Ben Bahadır Demirtaş, MI Mühendislik'te çalışıyorum. Firmam 1980 yılında kuruldu. 2011 yılından beri metro işlerinde yer almaktayız. Şu anda tasarım aşaması devam eden 8 farklı projenin müşavirliğini yapmaktayız. Ben 15 yıllık mühendisim. Dolayısıyla 15 yıldır autocad kullanıyorum. Özellikle metro işlerinde, metro projelerinde BIM şartnamelerinin eklenmesiyle yaklaşık bu 2013-14 yılına denk geliyor. O zamandan beri Revit ve Navisworks ürünleri de kullanılmakta. Yazılım 3D ile birkaç yıl önce BIM faaliyetleri nasıl yürütebileceğimizi görüştüğümüz bir workshopta tanıştık. Dediğim gibi metro işlerinde özellikle BIM süreçlerinin yürütüldüğü projelerde Revit ve Navisworks kullanmaktayız. AutoCAD ürünü de tabii ki bütün projelerde halen kullanılmakta ve uzun sürede kullanılmaya devam edecektir. Revit ve Navisworks'ün yararlarını mümkün olduğu kadar sonuna kadar kullanmaya çalışıyoruz. İşte Revit'ten aldığımız kesit, plan görünüşleri, 3 boyutlu modelleme, metraj alma gibi yararlarından kullanıyoruz. Özellikle Revit eklentisi olan Dynamo ile birlikte iş süreçlerimizi nasıl optimize edeceğimize dair çalışmalar yürüttük. Aynı zamanda Yazılım 3D ile de ileride tekrar tekrar bir araya gelmeyi istiyoruz. Bize vermiş oldukları eğitimler gerçekten yararlı oluyor. Firmamızda bunların katkısını görüyoruz. Umarım ileride daha çok bir araya geliriz.
Süleyman Güneş ben. Teknopark İstanbul İnşaat Müdürlüğü'nde mimari tasarım uzmanı olarak görev alıyorum. Aynı zamanda BİM'le yürüttüğümüz projelerde de BİM'in koordinasyonundan ve yönetiminden sorumluyum. Teknopark İstanbul, Sabiha Gökçen'in kuzeyinde bulunuyor. 2009 yılında bölgemiz ilan edildi ama aslında temelleri 1987 yılına dayanıyor. Ar-Ge faaliyetlerinde tesis edilen yapılarımızın projelendirme ve tesis işletme süreçlerinde 2011 yılından beri Autodesk ürünlerini kullanıyoruz. Ben de şahsi olarak 2009 yılından beri kullanıyorum. Şimdi model tabanlı tesis işletme hedefimiz doğrultusunda 2018 yılında 3. etap projelerimizin BIM ortamında yapılmasını hedefledik. Bu hedef doğrultusunda da Yazılım 3D ile bir danışmanlık görüşmelerimiz oldu. Onun sonrasında da ihtiyaç duyduğumuz tüm Autodesk programlarını kendilerinden temin ettik. Bu şekilde bir ilişkimiz var. Şu anda da güncel olarak devam ediyor. Projelendirme ve inşaat yönetimi tarafında autocad, Revit ve Navisworks'u kullanıyoruz. Aynı zamanda inşaatların yönetiminde BIM 360 platformunun hem Docs hem de Field modüllerini kullanıyoruz. Bir zaman tasarrufu yarattığı aşikar. Aynı zamanda projelendirmede hataların önüne geçiyor ve disiplinler arasındaki koordinasyonun çok rahat bir şekilde yaratılmasını sağlıyor. Geçtiğimiz dönemlerde Yazılım 3D ile ve Autodesk ile iletişimimiz son derece olumlu gerçekleşti. Bununla beraber hem bizden gelen feedbacklere hem de önerilerimize son derece hızlı ve etkin bir şekilde karşılık verdiler.
Gelecekte inşaat sektöründe VR ve AR fonksiyonlarının önemini arttıracağına inanıyoruz. Bu sebeple üçüncü bir parti yazılımlara gerek kalmadan hem Revit hem de BIM 360'ta bu modüllerin eklenmesi bizim öncelikli önerimiz olabilir. Yazılım 3D'ye başarılar diliyoruz. Onun başarısı bizim başarımız, bizim başarımız onların başarısı. O yüzden bir ekip çalışması olarak bakıyoruz.